Açıldı sonuna kadar ejderin ağzı. Büyüyordu içinde ateşin harı. Yaklaşan dişleri gördü kahraman ve... Belki devamını sonra anlatırım Willump.
Ejderhanın kanat sesi, savaş davulunun şarkısı gibi bizi dövüşe çağırıyor. Gök kubbeye haykırdığımızda alevle yanıt veriyorlar. Hua!
Gerçek bir ejderha. Hava bulutlu ve sağanak ejderli. Bulutları izlemek güzel. Ama onlarla dövüşmek daha güzel. Deniz yılanından kötü olamaz. Sulu şey. Alev mi? Kesin kötülük alevidir o. Daha yukarı kaldır da şunun burnuna bir tane çakayım Willump. Yakıyorsun. <laughs> Ağzıma hiç yakışmadı ya. <laughs> Başın dağ kadar belada. Koskoca dağı yendik. Huhu! Kuyruğuna bastık galiba. Hepsine hükmedecek tek bir ejderha. Neden hiç kar ejderi yok? Tabii ya. Kendimiz yapalım. Yeti gücü! Ha! Bu kadim değil, bildiğin yaşlı. Bakın, ejderha avcısı olduk. Yuvalarını koruyorlardı o kadar. Niye şarkılar bunu anlatmıyor?
Ne ihtişamlı ne huzurlu. Hadi onu yok edelim. Şu ejderhaya yumruğu gömelim. Ejderhalar hidrolik yumruklarımla baş edemez.
Başaracağımızı biliyordum Willump. Ejderha hayallerdeki yıkıma düştü. Ejderha avcısı modülü nihayet bir işe yaradı.
Yeryüzündeki tüm ejderhalar benim türümün silik birer kopyası. Şu kainatta benim gibi bir ejderha daha yok.
Bana kah kuyruklu yıldız diyorlar, kah ejderha. Gerçek suretimi tanımlayacak kelimeyi daha bulamadılar. Biz kozmik ejderhalar kendi kurallarımıza göre yaşar ve ölürüz. Senden çok ilginç bir ejderha olurdu. Ah, yok artık Regal. Bari kendine biraz saygın olsun. Boyundan büyük işe kalkıştın. Sen kendine ejderha mı diyorsun? Ateş kusan bir böceksin, o kadar. Şu hale bak. Ejderhaların ismini lekeliyorsun. Uçmak için hala kanada muhtaç bir ejderha. Benim mertebeme çıkmaya daha çok yolun var. Hesabıma yaz. Adım Pantheon. P ile yazılıyor.
Ben tanıdığım Pantheon değilim yaratık. Ben ölümlü Atreus'um ve bir ejderhayı katledeceğim.
Ölümlüler ejderhalara saygı duymayı bırakınca ne olduğunu hepimiz görüyoruz. Ejderha yadigarı diğerlerini değil beni seçti. Başka ne yapacaktı ya?
Bakalım ortalık ne kadar kızışacak. Sana bir garezim yok ama burada fazlalıksın. Aç gözlü mahluk.
Toprağın altına girsen bile peşini bırakmayacağım. Senin ateşin çölün çocuklarına işlemez.
Bugün 6 dakikada bir ejderha doğması bekleniyor.
Hiçbir ejder bizi alt edemez. Çöl güneşi ejderhayı bile yakar. Ejderhalar beni korkutamaz.
Kutup ışıklarına teslim ol ejder. Gücünü kutup yıldızına ver seni habis canavar.
Özüne ihtiyacım var büyük canavar. Senin gibilerin ömrü uzun olmalıydı ama üzgünüm.
Merak etme tatlım, görünüşe önem vermem. Ne muhteşem bir yaratık. Tadını çıkararak öldürelim. Tıpkı benim gibi hiç acıması yok.
Bu ilk ejderham olmayacak.
Aslanıma layık. Hayvanlar bile yargılanacak. Bir eski dünya yaratığı daha bana kurban edildi. Debelenme canavar. Hiçbir yaratık yüce kralın karşısında duramaz.
Bırak da işi uzman halletsin. Ejderlerin ölüp ölmediğine bile bakmadınız mı? Ne biçim avcısınız onu da mı ben söyleyeceğim?
Hangimizin kanadı yaman görelim. Selam güzellik, seni buraya hangi rüzgar attı? Benim ucuz bir taklidim. O kanatlar bende daha güzel duracak.
Ejderha göründü.
Sen sadece abartılmış bir yılansın. Bana ilkel hiddetini bahşet. Ejderlerin efendisi, seni yok edeceğim. Bilincini aktarmanın bir yolu var mı Ejder?
Ay, nefesin de leş gibiymiş. Bir elim ejderde, bir elim derslerde.
Yıldız muhafızlarının ejderha kesmekten daha önemli işleri var. Anlaşmamızda ejderha kesmek falan yoktu ama. Parıltı ateşi her zaman yener. Birileri mağaranın tersinden kalkmış sanki.
Sen pis çene falan değilsin. Bunların nesli tükenmemiş miydi ya? Kanatlı lağım sıçanı.
Gözü dönmüş yarı ilahlar, kadim dünyanın ejderleri. Bana yetemedi. Sıradaki gelsin. Efsanelerin canavarı, çık karşıma. Senden daha büyük ejderler de avladım. Kuzenlerine selamımı iletirsin. İşte kadim dünyadan gerçek bir canavar. Senin gibi bir efsaneyle savaşmaya can atıyordum. En büyük canavarlar benim hakkım. Kimse unutmasın.
Yaralarım intikama hasret. Gerçek güce tanıklık et.
Gösteriye hazır mısınız? Akıllı olun, aklınızı alırım.
Adımı unutmayın.
Davamıza yardımın dokunacak ejderha. Ejderha yok edilmeli. Sürüngenler ihaneti temsil eder.
Bu ruh ikizim mi? Sen de bana boyun eğeceksin.
Gerçek ejderleri utandırıyorsun. Semirmiş bir sürüngensin anca.
Gel dostum, gücümüzü gösterelim. Hah, amcalarından birine çok benziyorsun. Benim krallığımda mı yaşıyorsun? Tanıdık gelmedi. Kim daha ejderhaymış görmüş olduk.
Ejder ölse de ruhunun ateşi ve uğultusu sönüp gitmez. Bu in senin yuvan değil ejder. Niye savunuyorsun? Ejder'in gazabını iyi bilirim. Ejder'in ruhu hayatın ta kendisi. Ejder'in açtığı yoldan yürüyorum. Çağrılan ejder alevle cevap verir.
Bana tanıdığım bir ruh ejderini anımsatıyorsun. O büyü insanların hakkı.
Sanki ejderler benden pek haz etmiyor gibi geliyor. Ah, neyse. Bu yaratık bu alemden değil. Hiçlik canavarları ve ejderler neden daha cana yakın değil? Şu hiçlik canavarlarıyla ejderlere yardım edemiyorum.
Aslında ejderhalarla alıp veremediğim yok.
Aptal kertenkele! Seni öldüreceğim. Sonunda dişime göre bir rakip. Hazırım. O kadar kadimsem gel emekli edelim seni.
Alev dediğin böyle olur ejder.
Kendi öfkenle kavrul ejder.
Postunu ziyan etmeyelim. Teşekküre lüzum yok. Bu benim işim. Yollar artık daha güvenli. Bende hala iş var.
Öfkeni yenmene yardım edeceğim Ejder.
5 minutes later.
Üstüne alınma ama seni ezmem gerekiyor. Çok da sevimliymiş. Kesmeyip eve mi götürsem?
Yaratığa neredeyse acıyacağım. Beklentilerimi aştın. Terfi vaktin gelmiş galiba. Kendi taburunu yönetmeye ne dersin?
Ölüm en vahşileri bile bulur. Vahşi kükreyişi artık sustu. Tüm canlılar Noxus'a diz çökmeli. Canavarı evcilleştirdik. Sana borçlandım. Korkma, bu kötü bir şey değil. Herkese bravo. Canavardan akıllı çıktık. Gücü artık bizim.
Nihayet ejder katillerinin karşısına çıkabilirim. Eskiden ejderlerle savaşırdım. Artık onlardan biriyim. Ejderhalarıma boyun eğiyorlar. Bu dünya ejderhalara kalmaz. Çünkü zaten onlara ait. Korkuya hükmedersen ejderhaya da hükmedersin. Ejderha, insan, terazinin iki kefesi.
Bence hiç yorulmayalım. Sen doğrudan gücünü bana ver Ejder.
Kölelerim dünyayı kasıp kavuracak. Azabımın cisimlenmiş hali. Ölümde huzur yok.
Ejderlerimizi getirmiyoruz demiştik. Düelloya ejder getirmek ayıp yalnız.
İplerini birileri tutuyorken kanat çırpsan ne fayda ejderha? Ejderhalar yüce göze rakip olamaz. Onun için çaldığım bir ruh daha.
Anıların hiçliği dolduracak Ejder. Kudretini bana ver Ejder. Ne olduğumu hissediyorsun Ejder. Hiçlikte yenileneceksin Ejder.
Hep ejder derisinden bir kemer istemiştim. Ejder kanadı da ayrı lezzetli oluyor.
Oha! Ejderha mı bu?
Marinos'un dediğine göre insanlar asil ejderhaların soyu tükendi sanıyormuş. Keşke yanıldıklarını göstermeme de izin verseler. Sen şu ele emanet ejderlerinden misin yoksa? Ha! Ha, gel bakalım. Ha! Hapsi! Ha ha! Denginle savaşmak nasıldı unutmuşsun galiba. Kadim ejderhaların olayı ne? Yaşlı olmaları mı? İşte daş düşmanım. <laughs> Başınız belada. Anne! Oha, bunu gördünüz mü? Kimmiş en kudretli ejderha? Benmişim.
Ejderhaların gücünü kendilerine karşı kullanıp pullu zırhlarını deleceğim. Söz veriyorum.
Pullarından kendime zırh yapacağım. Bir kadim ejderha. Gücüme güç katacak.
Kıt zekalı bir mahluk daha. Yok ettiğimiz ejderhaların sayısını bile unuttuk. O kanatlar seni kurtarmaz.
Senin elementin varsa benim de ışığım var Ejder.
Kadre Green, dönmüşsün. Alevlerine dikkat et Ejder. En ufak hatanda seni bitiririm. Seni küle çevireceğim. Ateşin boşuna Kadre Green. Pençelerin zayıf Kadre Green.
Kadre Green. Ya itaat ya acı ejder. İtaatsizlik ölümün olur. Ejderin hiddetini gör. Alevin güçsüz Kadre Green.
Dikkat et Sevros. Değerini kanıtla Sevros. Seni izliyorum ejderha. Sana merhamet yok Sevros. Gazabın benimkinin yanında bir hiç. Kimin galip geldiğini göreceğiz.
Sevros. Ejder öfkeni sal. Ayağını denk al Sevros. Aman dileyeceksin Sevros. Öfken boşuna. Ölüm seni bekliyor Sevros.
Değerini kanıtla düşük ejder. Hadi ejder, etkile beni. Git hepsini tarumar et. Bana yaptıklarını ödet onlara. Banal numaralar buraya kadar. Targonlular artık oyun oynayamayacak. Her şey gölgemde kalacak. Gücünü kucakla yavrum. Senden korksunlar. Sonları geldi Aurelion. Targon'dan başlayacağız. Yıldızlara değil kadere hakim olacağız. Yıldız ateşinde dövülmüş bir kadere. Hesabıma yaz. Adım Pantheon. Hey.
İşte ejderhaların çağı sona eriyor.
Senin kafanda neden bir taç var Aurelion Sol amca?